Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben bu geçen bölümdeki yarım kalan evi yapmıştım. Sizlere göstermemiştim sürpriz olsun diye. Şu an yerleşim yerimiz böyle gidiyor. Şurada bir ada var, şurada bir ada var, şurada bir ada var. Şurada Alper bir şeyler yapıyor. Ama ne yaptığını tam olarak anlamadım. Ev böyle. Şöyle açık saçık bir ev. Ben buraya şey koymayı unutmuşum. Onları koyarım. Ladin buldum ben bölüm dışı. İşte böyle ev. O zaman ev işte yani.
Ev geldi.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben evin eksik kalan yerini de tamamladım. Öyle burayı hafif çok küçük dokunuşlar yaptım. Meşalelendirmiştim yeri de. O zaman evimizi yaptık. Ne yazıyor lan oraya? Yani. O. Bu ne oğlum? O. Alper ne yazıyorsun?
Göreceksin. Bakacağız.
Olik kimin taşağında? O lol ik ol ik olik baş.
Sabah erken kalkar bacak arasından kalkar Yiğit.
Tamam sen yap bunu o zaman
Bir.
resmileştireceğiz. Bu bölüm yapacaklarımız madene gidebilirim. Birinci olarak. İkinci olarak da artık köprülendirme. Köprü yapacağız. Nasıl fikir Alper?
Evet. Güzel fikir abi.
Köprü yapma vakti geldi.
Yazdım.
Şuradan
Ama birazcık kötü gözüküyor ya.
kuşlarla yapsam olur mu?
Kuşlarla yapsan olur bana.
Olmaz. Evet.
Bana niye soruyorsun o zaman lan?
Ben o zaman şimdi bir şeyler toplamaya gidiyorum arkadaşlar. Alper de oraya bir şey yazıyor. Ben buraları köprüleri yapıp geleceğim.
Göster burayı.
3, 2, 1. Evet arkadaşlar, ilk köprüyü yaptım. Böyle bir şey. Bunları zaman... Bunu satayım, ne oluyor? Zaman geçti. Abi ben direkt sabah yapmam lazım arkadaşlar.
Güvercin.
Yoksa size anlatamayacağım. Yoksa sabah yapmam. Size anlatmam lazım.
Öleceğim. Öleceğim.
Time set day. Ha, tamam artık rahat anlatabilirim. Böyle bir şey yaptım. Köprü, ilk köprü böyle. Küçük olduğu için bir şey yapmadım çok.
İlk gelsene bir, gel bir. Bak şuranın ne yazdığını söyleme, tamam mı? Şurada ne yazdığımızı söyleme.
Alper görüyorum.
Burada ne yazdığımızı söyleme, tamam mı?
<laughs> Söyleyeceğim.
Sence ben buraya ne yazmışımdır? Yorumlara yazın.
Sen
Yorumlara yazın. Ne yazmışım? Dur şunu çıkarayım. Şunu şey yap.
<laughs> Şu da bence.
Daha iyi gözüküyor. Tamam. Daha iyi. Biraz daha küçülteyim mi?
Bence de şu bir tık fazla olmuş.
Dur bunu kır. Ha tamam.
Heh. Evet arkadaşlar, Alper buraya bir şey yazmış. Yani
Bunu bilen yorumlara yaz. Ne yazdım yorumlara yaz.
sanki neyse siz bilirsiniz artık.
Dur bekle, şöyle daha iyi olabilir belki. Dur daha belirgin oluyor.
Aa, şuraya da koy. Koy oraya da. Ha, koy. Oğlum şimdi oldu. Sen malsın.
Sus sus bak söyle yorumlara yazsınlar.
Tamam, ben anladım abi.
Ne bu?
O zaman arkadaşlar köprüleri yapmaya başlayayım şöyle. Ben eşyalarımı şöyle biriktirdim. Aynı köprüyü yapacağım. Büyük ilerleyen zamanlarda değiştiririz zaten. İlk önce şöyle.
Benim
İlk önce tahtaları koyayım.
hiçbir şiir okuyabilir miyim?
Okuyabilirsin.
Sabah erken kalkar.
<laughs>
Okuyayım mı?
Oku.
Sabah erken kalkar. Bacak arasından, bacak arasından salkar. Başı orman gibidir. Bu neydir? Sen söyleme.
Yani ben söyleyeyim, yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazsınlar. Bu ne? Onu da yorumlara yazın. Benim okuduğum şiirin amacı ne onda?
Evet. Kime mesaj?
Bir şeye mesaj çaktım mesela.
Basıldı Alper.
Ne oldu?
<laughs> Kapı çaldı.
Sabah erken mi kalktı? <chuckles> Sabah erken mi kalktık? Ha.
<laughs>
Buraları kesmediğini düşünsene.
Bir şey yapmadık ki, kesmeyeceğim.
Mal mısın oğlum? Kes buraları.
Utanç verici bir şey var mı arkadaşlar burada? Doğru söyle. E ne oldu?
Sen zaten utanç vericisin.
Onurum kırıldı.
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Abi şunu bayağı belli oldu.
Kaç blok burası?
Ama
Maşallah, maşallah. Kimle konuşuyorsun?
şey ya, sabah erken kalkıyormuş.
Video çekiyorum, video.
Pardon.
Neyse keserim bunu. Sırf onun için falan. Yoksa takma. Baksana kocaman duruyor.
Pardon. Nereden aldın?
Ha?
Nereden aldın?
Batuhan abi vermişti.
Hangi otel?
Ver ya bir tane Batuhan. Neyse. Alper sesim iyi mi?
Ne? Bir daha konuş.
Ses. Şu an iyi mi?
Çok güzel şu an. Kaymak gibi.
Tamam. O zaman ben oraları keserim zaten. Şöyle. Şunları yapayım.
Ben köprüleri yapıyorum. Burada suya ne olmuş lan böyle?
Abi ben öleceğim ya, çok açım. Etim vardı et.
Yüce Onos sana şey yapsın. Sihirli dokunuş. Dokundurdum.
Şu an yükseklerdeyim yüce adam.
İnşallah. Burayı şehirleştireceğiz. Değil mi Alper?
Evet ben de öyle düşünüyordum biliyor musun?
Allah Allah.
Ama sabah erken kalkmıyorsun sen.
Kaçta kalkıyorsun sen?
Ben 7'de falan kalkıyorum.
Oha.
Sen kaçta kalkıyorsun?
9.
Sabah erken kalkar. O bak güzel olmuş bu arada ama niye böyle yamuk köprü?
Deprem oldu.
He?
Deprem oldu.
Tövbe tövbe Allah.
Allah korusun.
Allah korusun vallahi.
İnanmadım mı?
Yani inanmak istemiyorum.
Ben söyleyeyim. Yani yukarıdan bilgi geldi.
Tövbe tövbe yukarıdan yukarıdan. Allah.
<laughs> Ha öyle değil, Minecraft'tan mı?
Tövbe tövbe.
Öyle yukarı değil.
Ne diyorsun oğlum sen?
Öyle yukarıdan değil. Bildiğimiz yukarıdan bilgi.
Buraları kesmezsen seni ateist sanacak.
Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar ateist değilim.
Ya. Alper.
Ya.
İyi misin? Ya oğlum ben niye bu odunu koyamıyorum?
Sen bana niye öyle konuştun lan? Alper.
Heh tamam. Şuraya şuraya. Şunu da şuraya. Tam buraya yaptım. Ay, şurada bir sıkıntı var. Şunu da düzelteyim.
Bende de bir sıkıntı var ama ben düzeltemiyorum.
Yok abi. Yok ben anladım. Alper'i kanaldan sileceğiz.
Yani belki dersem kanal batar ama öyle olsun.
Hı hı, tamam.
Öyleymiş.
Tamam bunu da buraya. Bir tık yampir yumpir oldu ama köprü oldu. İkisini de tam bitişik yapmışım ha. Ev şurada, tarla şurada, köprü şurada, diğer köprü burada.
Çişik mi yapmışsın?
Ama bitişik.
Tamam, bir köprü, iki köprü, iki tane daha köprü yapmam gerekiyor sadece. İki köprüyü de yaptıktan sonra
Abi. Yampir yumpir olmuş.
aynı köprüyü tekrar yapacağım. Şuraya şimdi de. Tam köprüyü yaptım mı zaten şöyle güzelleşecek buralara. İnanıyorum. Sabah erken kar, kar, bacak arasında kar. Buraları koyacağım ha.
Niye oğlum? Bak çok değişik konuşuyorum.
<laughs> Ben sanki çok düzgün mü konuşuyorum? Sanki 300 milyon kişi izleyecek.
Ama öyle değil mi? Ama abi şimdi izleyenler
İzlese izlese max 300 kişi izler.
Abi 300 çok bile amına ya. 300 bu arada çok fazla bir sayı.
Amına mı? Dındırın dırın.
Hamına da mamına da.
İlk videom benim 450 izlenmiş.
Abi yürü git.
Bak git bak.
Bakarım.
Bak. Harbi bakıyorum.
451 olur. 451 olur.
Kaç? Harbiden baksana.
Hı, bekle bakıyorum.
Bak ciddi bak.
Şakacıktan mı bakıyorum zaten?
Bakayım, bakıyor musun? Bakmıyorsun.
Yüce insan, ben şu an bir şeylerle uğraşıyorum.
Yani sen benim ne kadar yüce olduğumu bilmiyorsun.
Yüce insan.
Bak.
Çok özür dilerim yüce insan.
Çabuk bak, hala bakmıyorsun.
Yüce insan bekle. Yüce insan işlerim var. Ama sabah erken kalkıyorum o yüzden.
Bu nasıl bir sebep anasını satayım.
Ben birazdan sabah erken kalkacağım. Bakamam. Hastayım. Ben oruçluyum, ilk gelemem.
Ne alaka oğlum ya, oruçlu falan değilsin.
Oruçluyum ben. Ben tutmadım. 61 gün tutuyorum ben şu an.
Sen oruçlu musun?
61. gündeyim.
Oruçlu musun?
Ben Orduluyum.
Orada.
Aynen öyle.
O zaman gelebilirsin. Sınavdan geçtin orada.
Bu arada Ordu'yla alakam yok. Ben Sivaslıyım.
Ben de Trabzonluyum.
Bu arada Sivas'ta da çok alakam yok. Dedem tarafı Sivaslı, baba tarafı Tekirdağlı.
O zaman Tekirdağ'da oluyorsun.
Abi ben Sivaslı tercih etmek istiyorum ama olamıyor işte öyle bir şey.
Alper oy kullanıyor.
Ben Sivaslı olacağım oğlum, oy kullanacağım. Ama sabah erken kalktığım için Sivaslı olamıyorum.
Evet, sebebi zaten o.
Çünkü neden biliyor musun?
Tamam, o zaman bir tane daha köprü yaptık. Artık birleşiyoruz.
Bak bu bizim şeyimiz, tamam mı? Tarihi eserimiz.
Evet, 15 like yazın.
Niye söylüyorsun oğlum? İnsanlar
Oğlum bu diğer video. Önceki video bitti.
Üçüncü videoya mı geçiyorsun oğlum sen?
İkinci videoya geçiyorum. Aa, bu videonun başındaydı değil mi?
Tamam sen şey yap. Madene git madene. Ay dedim ya ben şey bunu yorum.
Madene mi? Abi bu tarlaya şey yok. Neyse tarlayı hiç kesmeyeceğiz. Tarla uzayana kadar kesmeyeceğiz. Yani uzayana kadar da hepsi sarı olacak ve benim işime gelene kadar orası öyle olacak.
Git 15 like dedin ki orayı kes. 15 like dedin ki orayı kes.
Unutmazsam keserim.
Ben senin için diyorum oğlum.
Aga video 50 dakika oluyor. Yani hepsini de
Oha!
az önceki video 1 saat 10 dakikaydı.
Oha!
Yani o kadar değildir de 30 dakika falan.
Nasıl lan?
Neyse şu sandığına şey koysana. Demir koy. Demirleri şu sandığa koy.
Abi açayım şu an seni yiyeceğim bekle ya.
Aç mısın? Koysana şu benim sandığıma değil gel.
Şu dişimi ağrıtıyor ya. Yatak yaptım ben kendime.
Neredesin?
Yatak yaptım sen şey yaptın ya. Ben boş mu yaptım bu yatağı oğlum?
Şu sandığa koy. Şu sandığa demirlerin hepsini koy.
Şuraya yatırım ben. Şu safe alayım da.
Aynen safe alacağım ben de. Sen koy.
Ben de orada safe aldım. Nasıl olacak oğlum?
Bir şey olmuyor. Koydun mu?
Koydum. Sana da koydum.
Nereye koydun yatağı?
Ona bile koyarım.
Tamam.
Demirleri ben bir eriteyim.
Nereye?
Eriyor şu an.
Ha. Ha kömürüm varmış.
Kömür buldum.
Tamam o zaman.
Abi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 stack kalmış. 12 tane lan bu.
<clears throat> Ev yaptım.
Ne ara bitirdin? Ha ev yapmışsın lan.
Ama o odundan yapmadım. Sadece bazı yerlerde kullandım şuralarda.
İşte o kadar çok fazla o zaman ev çok büyük.
Diğerlerini de başka şey ısıtmak için kullandım. İsmi neydi ya? İşte ya. Ha şu cam ısıtmak için.
Sabah erken kalkar.
Bak ne yaptım? Kömürü ne yaptım bak.
Ne?
Bak kömürü ne yaptım. Kömür bloğu yaptım ki daha hızlı pişsin.
Aa doğru lan.
Evet gerizekalı onu bekleyeceğiz biz. Tamam o zaman ben kendime bir set çekeyim.
Seti.
Ne set?
Şey set. Sana da yeter, merak etme.
Demir benim oğlum.
Oğlum. Hayır Alper, alma alma.
Set çekme abi sen. Ben de topladım sen yapıyorsun.
Hayır, ben sana da yapacağım. Sana da yapacağım. Ben de adayı kurdum, sen kullanıyorsun. <laughs>
<laughs> Error beyin error.
Yalnız bu kadar kömür yetmeyebilir ha.
Daha alırım ben sana. Kömür blokları var. Düz blok, kırık taş diyor. Sabah erken kalkar. Bacak arasından sarkar.
Bunlar pişene kadar ne yapacağız?
Yüce yiğitlik yapacağız.
Karşıya köprü mü çeksem ya?
Birazcık ya.
Sarılı yerim kaşındı. Ne yapacağım? Ayağımın sarılı yeri çok kötü.
Aa!
Aa, Alper. Aa,
Çok kötü bir şey ya.
aa. O kadar kötü bir duygu yok.
Geceler ah geceler haram oldu geceler.
Oğlum o kadar crafting ne yapıyor burada?
<laughs> Bilmiyorum. Craft table'ı üst üste koyamıyorsun değil mi?
Karşıya koyabiliyorsun.
Dur iyi izle. Onu böyle yapacağım. Hop craft table.
Practice, practice makes perfect.
Dur şuralara da birazcık crafting table.
Oğlum ben ne yapıyorum? Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Unutmuşum şeyi.
Yap be. Ya sabah erken kalkıyoruz Yiğit ya biz de.
İsmini anladık Alper.
Bacak arasından falan sarkıyor.
<laughs> Anlamadık. Anlamadık sen.
Anlamayın boş ver.
Gökçe 8.
Oğlum sen ne yaptın kendine ya?
<laughs> Sana da yeter yeter. Gideceğim kasacağım şimdi sana da.
Oğlum keşke gösterseydim buraları var ya.
Şu an kesik değil ki zaten.
Aa.
Evet.
Çünkü adamlar diyecek ki bunlar gitmiş şey yapmış.
Yo, şu an gözüküyor ki zaten.
Senin arkadaşların bu videoları izlemiyor mu ya?
Bilmiyorum ki.
Abi bence bazıları izliyordur.
İlla izleyen vardır. Ama 344 tane arkadaşım olmadığına eminim.
<laughs> Doğru o da.
<laughs>
Burada crafting table'lar çok güzel
Abi biraz fazla abarttım mı?
güzel gözüküyor oğlum. Fırınları zaten çok az koymuşsun fırınları.
<laughs> Ondan değil. En azından hepsine farklı bir şey koyup hızlıca pişirmek için koydum.
Tamam. Tamam baba neyse yaparız.
Ah.
Acısını neyse çekeriz.
Abi bana meşale lazım. Evet arkadaşlar, ben demir seti yaptım. Zaten az önce de gösteriyordum size.
Ben aldım. Ben getirdim arkadaşlar. Bu yaptı.
Evet, o getirdi, ben yaptım. Ben şimdi ona bulacağım. Ben bu arada elmas da bulacağım.
İnşallah.
Alper bana bu arada bir tane crafting table lazım.
Al oğlum doya doya. Var orada bir sürü.
Fark ettim. Gitmişken crafting table alalım.
<laughs> Biraz da sopa falan al. Odun al.
Aynen, sopa da şöyle 22 tane sopa alayım. Tamam, ben o zaman maden yapmak için yola çıkıyorum.
Ne yap?
Alper tinerci.
<laughs> Yok ki sus ya. Video çekiyoruz.
Ya hayır, amacı ne bu evin? Ne yapacağız?
Annen.
Alper harbiden tinerci çıkar.
Anne ya.
Önce sussana bak. Gökçe bak susmazsan vallahi vururum kafana.
Tamam arkadaşlar, ben şimdi buldum maden. Bulmamışım. Yani kötü kırık bir maden. <laughs> Aa, madenmiş. Oo, demir buldum. Bir tane buldum lan. Bir tane demiri ne yapacağım? Buradan aşağı inmeye başlıyorum ben. Şu an eksi.
5 minutes later.
Oha, eksi 41 değil miyim lan ben? Yanlış yere mi? Vay anasını.
Arkadaşlar iyi değil.
Ne alaka?
Bak direkt şey kızdı bana. Direkt bana şey yaptı. Ne alaka lan?
<laughs>
Sen hilesin. Yani herkes biliyordu ama ben açığa çıkardım.
Aa, maden. Eminim bu sefer. Sol ele bunu al. Alperciğim. Maden atlayacağım. Sustur tinercisi.
<laughs> Ali bir susar mısın?
3 2 1. Evet. Maden buldum şimdi. Kalkan elimde zaten. Hemen şunları toplayıp çıkacağım.
Tinerci sus.
Lan git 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 git. Evet, bayağı bir demir buldum Alper'e. Yani Alper'e gönülden hediyemiz.
Evet.
Hı.
Buraları kes. X-ray açtın mı?
Hayır. X-ray yok ki.
Sende X-ray yok mu?
Yok. Of tinerci ya.
Kaç tane buldum? 12 tane demir buldum. Bildim, maden içine düştüm lan, çok iyi. İskelet. Tamam, öldü. Uzun zaman sonra video çekmek de iyiymiş.
Çocuğu.
<laughs> Ne oluyor lan?
Kodumun boğu. Boğuğa meydan daya.
Aa, hayır, hayır, hayır. Lan demir kaçıyor benden. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Yemin ederim öleceğim. Aa, neredeyim lan? Aa, demir.
Diğer boğukların yanına çekti beni, lanet olsun. Oha, 3 tanesi beni sardı etrafımı.
Aa, çakıllar düşmüş. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Diğer bölüm madenden devam edeceğim. Zaten geç de oldu arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz.